Okey diyoruz. En son ne oldu? Bir sayfa okuyabildik sadece. O sayfaya bakıyordum ben de başlamadan önce. Bir şey fark ettim. Bir şey zaten fark ettiydim önceden ama bir türlü lafa dökecek kadar emin olmadıydım ama şu an oldum sanırım. O konu hakkında konuşacağım. Durum şu. Bazen karakterler çok uzun cümleler kuruyorlar, tamam mı? Ve cümlelerinin yarısı şey pozisyonunda oluyor. Cümlenin ilk kısmında bir şey anlatıyorlar. Sonra o cümlenin ilk kısmında anlatılan şeye bir örnek veriyorlar ya da onu direkt olduğu haliyle sunuyorlar. Mesela şu var. Trying to find someone who speaks your name once. Bu durum var. Is like bu şu gibidir deyip şimdi buna bir örnek verecek. Sonra bu kısım. Bunu bir sürü kere gördüm bu kitapta ve tam bu örneğin verildiği ya da açıklamanın yapıldığı bu kısımları çok yüksek ihtimal hep 10 kelime ya da 7 kelimeden oluşuyor. Ben bunun tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Hani böyle her uzun cümle kendi içinde ikiye falan bölünebiliyor. Ve genelde böyle bölündüğü zamanlar o ikinci taraf hep ya 7 kelime ya da 10 kelime oluyor. Bu kasıtlı bence çünkü çok fazla gördüm böyle. Öyle. Bunu paylaşacağım. Bunun dışında bu sayfaya dair diyecek bir şey var mı düşünüp geliyorum. Okey diyoruz. Bu okuduğumuz bir sayfada ne oldu? Kvothe hikayesini anlatmaya devam ediyordu ve en son işte ne olduydu bundan iki video önce olması lazım. Şeyhin buna direkt Chandrian'ın gerçek isimlerinden oluşan bir şiir gibi bir şey okuduydu. Felaket önemli diyoruz. Çünkü şu an Kvothe isterse Chandrian'ı kendi yanına çağıracak bir kuvvete sahip. Büyük ihtimal ne olacak? Gidip bir büyü öğrenecek. Bu öğrendiği büyü Chandrian'ı bir yere hapsedebiliyor tarzı bir büyü olacak ki Cthay karakterinin ben bu tarz bir karakter olabilme ihtimalinden çekiniyorum. Hani Cthay kötü ama bir şekilde hareketsiz. Bence Cthay o ağaca hapsedilmiş bir konumda. Hani bir şekilde birisi Cthay'i yok edecek mi? Birisi bir şekilde o ağaca zarar verirse falan Cthay özgür olmuş olacak tekrar. Hani buna dair bir teori mi duydum daha önceden? Aklımda kendi kendime geldi. Emin değilim ama böyle bir şey de olacak bence. Neyse Kvothe aynısını bence Chandrian için deneyecek. Onları böyle bir şekilde bir yere hapsedecek. Belki bir seviyeye kadar başarılı olacak ama hani bence olay şeye gelecek. Daha başka tehditler var bu dünyada. Hani o tehditler güçlü bir konuma çıkmış gibi bir şey olacak da gerçek zamandaki Kvothe'un kötü dünyasındaki o Skrale'lar falan gerçek olmuş olacak. Çünkü o Skrale'lara yakın hiçbir şey görmedik şu ana kadar. Hani farklı bir şey olduğu hissi bariz var ortada. Ama belki de işte Cinder'ın gizli planı doğru çıkmış olacaktı. Cinder'ın gizli büyülerinden birisi de örümcekvari yaratıkların ortaya çıkması cacırt olabilir. Not sure. Neyse Bastı susturdu Kvothe'u çünkü bu tarz şeyler hakkında konuşmaması. Çünkü bazı yaratıklar kendi isimlerinin ne zaman ve nerede konuşulduğunu anlıyorlar. Yaptı Kvothe'a.
Kvothe dedi ki o zaman ne diye Adem bu hikayeyi nesilden nesile aktarabilmiş ve onlar ne diye sence sorularını anlattıktan sonra hiçbir şekilde soru sormayacaksın, şunu yapmayacaksın, bunu yapmayacaksın diyorlar karşındaki insana deyip Bastı şüpheye düşürdü ve dedi ki bir kere isim söylendiği zaman o ismin sahibinin o ismi bulabilmesiyle orman içinde kaybolmuş bir kürdanı bulmanın çok bir farkı yok diyor. Böyle bir olay olduğunu öğreniyoruz. Bir isim birden fazla konuşulursa kolay bulunabilir bir hale geliyor. Ki Chandrian Kvothe'un annesiyle babasını nasıl buldu Kvothe'un tahminine göre? İşte Kvothe'un anasıyla babası defalarca söyleyip durdular o ismi şarkı yaparken. Çok fazla söyledikleri için de Chandrian onları nokta atışı nerede olduklarını tespit edebileceği bir seviyeye çıkmış oldu diyoruz. Chronicler şaşırdı. Cidden bu gerçek mi? Böyle bir şey cidden var mı? Kvothe da evet, benim annemin babamın da başına büyük ihtimal böyle geldi dedi. Burada kaldık. Başlamadan önce diyecek bir şey var mı düşünüp geliyorum. Chronicler looked around nervously, then frowned and made an obvious effort to stop. The result was that he sat very still, looking every bit as nervous as before. Does it mean they might come here? You've certainly been talking about them enough. Kvothe made a dismissive gesture. No, names are the key. Real names, deep names. And I have been avoiding them for just that reason. Ne oldu? Ferul'ün adını Ferullah gibi bir şekilde söyledi. My father was a great one for details. He had been asking questions and digging up old stories about the Chandrian for years. I expect he stumbled onto a few of their old names and worked them into his song. Yani bu durumda Rinta dedi, onların adı var dedi. Şeyhim buna bir şiir okudu ama oradaki Ferül adıyla Kvothe'un gördüğü Ferül adı aynıydı. Aşağı yukarı tıpatıp aynılardı hatta. Ama diyor ki Kvothe benim babam onların eski isimlerinden birkaç tanesine denk geldi. Başka isimlere mi denk geldi kanka diyoruz. Yoksa aynı isimden mi bahsediyorsunuz şu an? Cepte dursun. And worked them into his song. Understanding washed over Chronicler's face and then rehearsed it again and again. The innkeeper gave a faint, fond smile. Innkeeper'a döndü birden diyor. Endlessly, if I knew him at all, I have no doubt he and my mother did their solid best to work every tiny burr out of their song before they made it public. They were perfectionists. He gave a tired sigh. To the Chandrian, it must have been like someone constantly lighting a signal fire.
I expect the only thing that kept them safe for so long was that we were constantly traveling. Bast broke in again, which is why you shouldn't say such things, Reshi. Kvothe frowned. I have slept my thousand nights and traveled several thousand miles since then, but it is safe to say them once. With all the hell that's breaking loose in the world these days, you can believe people are telling old stories more often. If the Chandrians are listening for names, I don't doubt they've got a slow din of whispering from a river to the Circle Sea. Okey, buradaki Kvothe'un üslubundan Chandrian'ın bir şekilde ortada olduğu sonucunu çıkarıyorum. Hala bu durumda Chandrian'a karşı yenilecek Kvothe, ki doğru olanı bu zaten diyoruz. Haliax 5000 yaşında, 5000 yaşında olan birisine nasıl kafa tutacak bir seviyeye çıkabilirsin ki kanka, bu derece kafanın dikine giden bir tip olaraktan no fucking way diyoruz. Bu bir. İkincisi bir şey daha vardı, düşünüp geliyorum. Ya da hikayenin heyecanı kaçmasın diye Chandrian hala varmış gibisinden bir üslupla konuşuyor ama Chandrian'ı yok ettiğini biz 3. kitapta cart curt göreceğiz diyoruz. Durum bu. Bast's expression made it clear he was less than reassured. Besides, Kvothe said with a bit of a weary sigh, it's good to have them written down. They may prove useful to someone someday. Still, Reshi, you should be more careful. Okey, buradan şeyi anlayabiliyoruz. Peki Kvothe bir şekilde Chandrian'ı yok edemeyeceğini anlayıp vazgeçiyor. O vazgeçme anının çevirdiği insan bu Kvothe mu? Birden tekrar Kvothe'a döndü bu arada. Bu da güzel detay. Hani Kvothe'un Chandrian'ın peşinden koşmaktan vazgeçmesi nasıl sonuçlanabilir? Bir şekilde Dena ile güzel bir hayat kurmaya başlar. Rick and Morty'deki Rick'in kendi eski eşiyle, kendi eşiyle mutluluğa ulaşması gibi. Ama sonra Dena'nın başına bir şey gelecek de ondan dolayı mı Dena'dan kopmuş olacak ki Dena çok yüksek ihtimal bence Chandrian'a dönüşecek. Çünkü Cinder'ın kendisi Chandrian. Hani burada bir şey var. Sanki hani intikam soğuk yenen bir yemektir. Cart kesinlikle iyi sonuçlanmaz. Kvothe bence hayatının bir yerinde Chandrian'ın peşinden koşmaktan vazgeçebilecek. Çünkü harbiden mutlu olacak. Çünkü Dena ile cart olacak. Ama sonra Dena'nın başına bir şey gelecek. Öte yandan ama Chandrian'a karşı kafa tutmaktan vazgeçtiydi zaten. Birden günümüzdeki haline dönüşmüş olacak. Tam Chandrian'ı kovalıyor pozisyonunda değil. Ama öte yandan mutlu pozisyonda da değil. Hatta kaçıyor pozisyonunda falan.
Öyle. Bunlar enteresan noktalar, düşünmeye devam. Okey, tahmin ediyorum Kvothe Chandrian'la yüz yüze konuşacak ve büyük ihtimal Haliax ama sinir olma ihtimali de yüksek. Kvothe'a direkt Kvothe'un annesiyle babasının yaptığı şarkıyı da söyleyecekler bence. Hani o şarkıyı da duyacağız diye tahmin ediyorum. Devam. Okey, hikayeyi anlatması, gerçekleşmesi üstünden hikayeyi anlatana kadar en az 1000 gecenin geçtiğini görüyoruz. 3 yıla yakın bir zaman geçmiş oluyor ki biz ilk kitapta üniversiteye geldiğinden beri maksimum bir yıllık bir fark gördük. İkinci kitabın başından şu ana kadar da Felurian'daki zaman algısını saymazsak yine bir yıldan fazla değildi diye hatırlıyorum. Bu açıdan üçüncü kitapta geniş bir zaman aralığındaki olayları göreceğiz ki daha iyi diyoruz bence, çünkü çok kilit olaylara odaklanmış olacağız diye düşünüyorum. What have I been these last years except for careful bust? Kvothe said, his irritation finally bubbling to the surface. What good has it done me? Besides, if what you say about the Cthaeh is true, then things will end in tears no matter what I do. Isn't that right? Bast opened his mouth, then closed it, obviously at a loss. Then he darted a look toward Chronicler, his eyes pleading for support. Seeing this, Kvothe turned to look at Chronicler as well, raising an eyebrow curiously. I'm sure I don't know in the least, Chronicler said, looking down as he opened his satchel and brought out an ink-stained piece of cloth. Both of you have seen the full extent of my naming prowess, iron. And that is a fluke by all accounts. Master Namer declared me an utter waste of his time. That sounds familiar, Kvothe murmured. Chronicler shrugged. In my case, I took him at his word. Can you remember the excuse he gave you? He had many specific criticisms. I knew too many words. I'd never been hungry. I was too soft. Chronicler's hands were busy cleaning the nib of his pen. I felt he made his overall position clear when he said, "Who would have thought a papery little scribe like you could have any iron in him at all?" O zaman feminen bir tarafı var sanırım bu Chronicler'ın ve insanlar bir şekilde bunu çok fazla ifade edip durdular Chronicler'a. Hani ben hep bir uysallık gibi sezdiydim Chronicler'ın olayını ama bir feminenlik tarafı var sanki. Kvothe's mouth quirked into a sympathetic smile. Did he really? Did he really derken Elodin'den bahsediyor sanırım.
Not sure. Chronicler shrugged. He called me a twat, actually. I was trying not to offend the innocent ears of our young friend here. He nodded at Boss. From what I can tell, he's had a rough day. Kvothe smiled in full now. It's a shame we weren't ever at the university at the same time. Chronicler gave the nib one last rub against a soft cloth and held it up to the fading light from the inn's window. Not really, he said. You wouldn't have liked me. I was a papery little twat, and spoiled and full of myself. And what's changed since then? Kvothe asked. Chronicler blew air through his nose dismissively. Not much, depending who you ask. But I like to think I've had my eyes opened a bit. He screwed the nib carefully back into his pen. And how did that happen exactly? Kvothe asked. Chronicler looked across the table, seeming surprised at the question. Exactly, he asked. Telling a story isn't what I am here for. He tucked the cloth back into his satchel. In brief, I had a snit and left the university looking for greener pasture. Best thing I ever did. I learned more from a month on the road than I had in 3 years of classes. Kvothe nodded. Tecam said the same thing. No man is brave that has never walked 100 miles. If you want to know the truth of who you are, walk until not a person knows your name. Travel is the great leveler, the great teacher, bitter as medicine, crueler than mirror glass. A long stretch of road will teach you more about yourself than 100 years of quiet introspection. Okay, bunun tıpatıp aynısını gördük. Kitapta daha önce mi okuduyduk yoksa ben daha önce okuduğumdan mı hatırlıyorum, emin olamadım. Cepte dursun diyoruz. Chapter 130, Wine and Water. Okey, biliyorum bu bölümü. Kapatmadan önce diyecek bir şey var mı düşünüp geliyorum. Nope. Hadi görüşürüz.